Alacağım valla kimse
Hem anlat hem yap.
Çünkü daha böyle bulamıyoruz.
Şimdi üst kısmını.
Alıyoruz.
Bakın şu daha tatlı size onu tavsiye ederim.
Çok derin almıyoruz çünkü tanelerini kesmek istemiyoruz.
Evet, hadi onu alayım.
Tamam.
İzini yiyeceksin mutlaka. İçi temiz zaten.
Tamam. Tabii tabii.
Bu şekilde aldık.
Aldık.
Burayı da alalım.
Nar belgeseli bu.
Hocam çok yaralandım ben.
Biraz açabilir olacak.
Narları kes.
Fakat bıçak da bıçak da bıçak ha.
Tam uçak tam süper.
Bıçak tam yani. Yörük bıçağı. Kestik.
Bunu kestik. Her iki tarafını da kesiyoruz. Hem sap tarafını hem çiçek tarafını diyelim.
Bu senin elindeki kırmızı nar mı şimdi?
Evet. Ekşi nar.
Ekşi nar.
Şimdi şu tümseklerden geçiyoruz.
Tamam.
Tümsek olan kısımlardan. Zaten dikkat ederseniz burada bağlantı yeri gözüküyor. Yani şu tümsekten şöyle geçtik. Bu şey olduğu zaman mesela birkaç gün beklediği zaman o tümsekler daha belirgin çıkar.
Çok derine dalma. Bir de Şimdi.
Evet evet tümsekler çıkıyor öyle belirginleşiyor.
Tümsekleri nereden anlıyorsun? Görünüyor mu?
Görüntü.
Hocam nar bekledikçe kendisini korumak için kendisinden yer. Bundan yer.
Hmm.
O zaman da erir yani.
Yani mesela buralarda tümsek
İnsani tabii insanın zayıfladığı gibi, yağları
Kabuk eriyor.
bak buralarda tümsek belli değil mesela.
tükettiği gibi
Şurada belli. Buradan geçiyoruz.
kemikleri gözükür yani.
Ha nar o beyaz kısmı yiyor öyle mi?
Evet.
Tabii kemikleri gözükür nar. Yağlar tükenirse.
Şimdi şurada da var mesela bir tümseklik gözüküyor. Oradan da geçiyoruz bir tümsek. Şimdi şu arada mesela şurada var, şurada var.
Şurada var.
Oradan da geçelim. Bıçağı derine daldırmıyoruz. Kabuk çizilsin yeterli.
Bak bıçak hiç kirlenmiyor.
Evet. Çok basit evet.
Bu şekilde olduktan sonra şu üstten
Gerek yok.
Şöyle bir tut iyice bir çekeyim bir saniye.
Ayır şimdi.
Şöyle iyice bir çekeyim. Böyle dilimlendi.
evet şu arka kısmını da kestik.
Tamam. Tamam.
Şimdi şu,
Tık diye ayrıldı.
Muhteşem.
Ve netice ortaya çıktı.
yani şöyle bırakayım.
Koy şöyle.
Aa, mandalina falan gibi böyle dilimlendi.
Bakar mısın olaya sen?
Yani bu şekilde
Nar kendini açtı.
Bu çok faydalı bir gezi oldu bugün.
arkeni açtı.
Vallahi bravo ya.
Yani
Benim evde var 3-4 tane.
Çok teşekkür ederiz arkadaş.
Ağaçtan topladım. İyi böyle.
yani bu kadar.
Sayende bir şey öğrendik. Eksik olma.
Buyurun afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Hocam şimdi